Şimdi sıra geldi harika bir mantı yapmaya. Yalnız bu mantı bildiğimiz mantılardan çok farklı. Fitil mantı olarak isimlendiriliyor değil mi hocam?
Stil deniyor aslında. Stil olarak geçiyor. Ee, ama bazı kaynaklarda fitil de dendiği söyleniyor. Benim de aklıma yatan fitil denmesi, çünkü şekil olarak da fitil gibi.
Fitil gibi.
Ee, stil deniyor. Datça, Marmaris tarafında çok fazla yapılan, farklı bir tekniği olan, hani bizim bildiğimiz mantı kültüründen çok daha farklı. Çünkü kızartılarak hazırlanıyor. Yağda kızartılıyor ve et suyuyla birlikte yumuşatılıyor. Üzerine yine aynı şekilde bütün mantılarda klasik olduğu gibi sarımsaklı yoğurt sosumuz var ve biber sosumuz var.
Gerçekten çok merak ediyoruz nasıl yapılıyor. Malzemelerimiz neler acaba?
Unumuz var, yumurtamız var, tuzumuz, suyumuz, hamurumuzu bunlarla hazırlayacağız. İç harcımızı, soğanımız var, kıymamız var. Ben dana kıyma çektirdim. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar yeterli oluyor. Maydanozumuz var. Üstümüzün sosu için yoğurdumuz var.
Yoğurdumuz.
Taze sarımsak kullanılıyor burada daha çok. Toz biber mutlaka kullanılıyor. Zeytinyağı, tereyağı mutlaka kullanılıyor ve oldukça orijinal, oldukça farklı bir mantı bugün menümüzde.
Hadi başlayalım.
Unumu eleyerek başlıyorum.
Süper.
Şimdi tuzumuzu ilave edelim unumuza
Unumuzu eledik.
ve hemen yumurtalarımı kırıyorum içerisine.
Hı hı. İki adet yumurtamız var. İki adet yumurtamızı da unumuzun içine kırıyoruz.
Kırıyoruz. Yumurtamızı şöyle ve hemen yoğurmaya başlıyoruz. Mantı için kullanıldığından dolayı bir miktar da su ilave ediyoruz elbette.
Şimdi bir güzel yoğurmaya devam ediyoruz. Yumurtamız, suyumuz, unumuz.
Evet.
Hepsini yoğuruyoruz.
Açacağımız için yumuşak, esnek bir hamur olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu nedenle de yani normal makarna hamurundan daha yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur istiyoruz.
Hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu gerçekten.
Tam kulak memesi kıvamında.
Evet.
Artık streçleyip biraz dinlendirmekte fayda var.
Ha.
Bir e, yarım saat kadar dinlendirirsek çok daha elastiki olacak, çok daha rahat açılır hale gelecek.
Hmm. Hamurumuzu aldık. Yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz.
Dinlendireceğiz.
Dinlendiğinde hem daha güzel açılacak hem de daha güzel olacak.
Şekillenecek ve lezzetlenecek.
Aynen.
Hamurumuzu dinlenmeye bıraktık. Şimdi biz içimizi hazırlıyoruz.
İçimizi hazırlayalım. İç için klasik mantı iç harcı.
Hı hı.
Soğanımız var. Çok fazla değil. Bir yarım soğan doğradık. Yemeklik.
Tamam.
Küçük. Ve onun içerisine tuzumuzu, karabiberimizi, kıymamızı ilave edeceğiz. Kıymamızı ilave ediyorum.
Bir güzel kıymamızı ve soğanlarımızı yoğuruyoruz.
Yoğuruyoruz.
Birbirine karıştırıyoruz.
Şimdi bir miktar karabiber aldık.
Tamam.
Bir miktar tuz. Bir miktar da toz biber ilave ettik.
Hepsini karıştırmaya devam ediyoruz.
Son olarak maydanozlarımız var.
Zaten e, bence kıymanın, köftenin yoldaşıdır maydanoz.
Maydanoz, evet.
Kıymamız da hazır. Bir güzel içimizi hazırladık mantımızın.
Evet, artık mantı içimiz hazır. Hamurumuz da yaklaşık yirmi dakikadır dinleniyor. Artık hamurumuzu açıp şekillendirmeye başlayabiliriz.
Şimdi sıra geldi artık hamurumuzu açmaya.
Ve şekillendirmeye.
Evet.
Strecimizi açıyoruz. Bu arada şöyle streci açmadan göstereyim. Oldukça güzel, yumuşak bir hamurumuz oldu.
Evet, çok güzel oldu hamurumuz. Şimdi sıra geldi hamurumuzu açmaya.
Ve bezelere bölüyoruz şimdi.
Tamam.
Bezelere bölerek açılabilir kıvama getiriyoruz.
Getiriyoruz. Dörde böldük hamurumuzu. Şimdi küçük küçük top haline, aynen beze haline getiriyoruz.
Evet, bezeler. Bunların da yine kurumaması için streç altında bekletilmesi gerekiyor.
Ha, evet.
Şimdi artık açmak için bir miktar un alıyoruz ve unla hamurumuzu açmaya başlıyoruz.
Bugün mantı yapıyoruz. Fitil mantı ya da bir diğer ismiyle stil mantı. Böyle uzun uzun mantılarımız olacak. Evet, hamurumuzu kağıt gibi incecik açtık.
Evet.
Bakar mısınız? Of of of, şahane, yumuşacık. Çok güzel hocam.
Evet, şimdi kesiyoruz. Keserken çok mantıda gördüğümüz boyutlarda değil de biraz daha, bir tık daha irice, evet, kesiyoruz.
Büyük, geniş. Evet.
Ve ondan sonrasında içimizi koyup dürmeye başlayacağız. Dürmelerini yapacağız. Büyük kareler halinde kesiyoruz. Hamurumuz da normal mantı hamurundan bir tık daha sert oluyor. Çünkü yumurtalı bir hamur kullanıyoruz bunu.
Hı hı. Kare kare kestiğimiz hamurlarımıza kıymalarımızı döşüyoruz.
Evet. Kıymalarımız aynı yine mantıda olduğu gibi. Şöyle bir örnek göstereyim.
Tamam. Evet, dürüm gibi sardık.
Evet, bu şekilde.
Ha, o kadar mı?
Evet, bu şekilde. Ben isterseniz kıymalarını koyayım, siz sarmaya başlayın.
Tamamdır.
Makarnalarımızı, mantılarımızı bir güzel sardık, görüyorsunuz. Fitil makarna, fitil mantı ya da stil mantı da diyebiliriz.
Evet, stil deniyor burada ama fitil mantı denmesi daha mantıklı.
Evet, çünkü şekli fitile benziyor.
Şekli itibariyle. Tavamız da ısınmış.
Tamam. Zeytinyağı döküyoruz.
Evet, bu bölgede özellikle çiçek yağı pek kullanılmaz. Evet. Yağımız ısınırken biz sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırlayabiliriz aslında.
Tamam, olur.
Onu da hazır hale getirebiliriz.
Olur. Çok güzel olur.
Taze sarımsağı burada çok yoğun kullanırız. Taze sarımsak kullanacağım ben de o yüzden.
Hı hı.
Önce küçük birkaç parçaya böleceğim ve böldüklerimi tavanın içerisine alıyorum.
Oh. Taze sarımsağı eziyoruz bakın. Soğan değil.
Sarımsaklarımız ezildi gördüğünüz gibi.
Süper oldu. Yağımız kızdı mı kontrol ediyoruz. Mantımızı attık. Mantımızı kızartıyoruz. Gerçekten çok ilginç bir lezzet.
Hı hı.
Çok ilginç bir tarif. Hayatımda daha önce kızarmış mantı bu şekilde, bu stille görmemiştim.
O yüzden stil deniyor.
Evet. Gerçekten öyle. İçi bol kıymalı. Aynı düdük makarnayı andırıyor şekli.
Evet.
Mantılarımızı çok güzel bir şekilde kızartıyoruz ve şimdi öbür yüzlerinin kızarması için çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Tavuk suyu dökeceğiz ya.
Hı hı, yumuşayacaklar.
Yumuşayacak. Hafif bir trit havası da olacak aslında.
Hafif tirit gibi, evet.
Şimdi
Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu yapalım. Süzme yoğurdumuz var. Süzme yoğurdumuzu bir miktar açmak gerekecek.
tamam. Evet, suyumuz var. Suyumuzu açıyoruz.
Bir miktar açıyoruz. Azar azar veriyoruz suyumuzu. Çok az da tuzla tatlandırmak gerekecek elbette.
Tamam.
Çok sulu olmayacak ama çok koyu kıvamlı da olmayacak. Hafif akışkan olacak ki üzerine gezdirebilelim.
Tamam. Ben de şöyle mantılarımıza bir bakayım.
Evet.
Çevirmesi gerekenleri çevireyim. Oo, ne kadar güzel kızarıyorlar. Bakar mısınız? Bayılıyorum böyle hamur işlerine.
Yoğurdumuzu çırptık.
Tamam.
Artık akışkan bir kıvamda.
Hı hı.
Şimdi sarımsaklarımızı ilave edelim.
Tamam. Taze sarımsak.
Evet. Taze sarımsaklarımızı ilave edelim. Şöyle görün istiyorum.
Oh, mis gibi de koktu.
Evet, aroması oldukça yoğundur.
Aynen. Sarımsaklarımızla yoğurdumuzu bütünleştirdik.
Evet, şu içerisinde tane tane yeşilleri de görebiliyoruz. O da ayrı bir görüntü güzelliği sağlayacak.
Hı hı. Kesinlikle. Beyaz ve yeşil birbirine çok uyar zaten.
Mantımızın, evet, mantımızın üzerinde. Yoğurdumuz da hazır.
Hı hı.
Şimdi kızarmış mantılarımızı tabağımıza alalım.
Tamam.
Hemen tavuk suyumuzla sıcakken tavadan alır almaz şöyle bir miktar ıslatıyoruz. Bu onun çok gevrek olmasını engelleyecek, biraz daha böyle mantı kıvamında olmasını sağlayacak.
Hı hı. Mantılarımız bir yandan kızarırken bir yandan da kızaranların servisini yapıyoruz. Kızaran mantılarımızı içeri aldık. İçeride kızartıyoruz. Biz de şimdi ocağımızda.
Zeytinyağımızla biber sosumuzu hazırlayacağız.
Tamam.
Tavamızın içerisine zeytinyağımızı aldık.
Evet, yağımız kızdı.
Şimdi toz biberimizi ilave ediyoruz.
Tamam.
Burada zeytinyağı içerisinde ısı da fazla tutmamak gerekiyor biliyorsunuz.
Of. Evet, doğru söylüyorsunuz hocam.
Hemen yanmasın diye biberimizi aldık. Hala pişmeye devam ediyor zaten.
Oh, mis gibi koktu.
Kokuyu fark ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi üzerine
Aa, yalnız sunumu çok güzel. Bir misafiriniz geldiğinde farklı bir şekilde sunum yapmak istiyorsanız işte bu güzel mantı tam da sizin aradığınız gibi. En uyumlu renkler bir arada. Beyaz, kırmızı, yeşil. Şöyle göstermek istiyorum. Mükemmel bir mantı, stil mantı. Şimdi huzurlarınızda tadına bakıyorum bu güzel mantının. Hmm, çok güzel görünüyor gerçekten. Çok lezzetli.
çok lezzetli. Kesinlikle.
Bir nefis lezzet daha öğrendik sizin sayenizde. Ve izleyicilerimize muhakkak evlerinde denemelerini tavsiye ediyorum. Bayılacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.